Evet arkadaşlar, Minecraft'ta değişik bir uygulama oynuyoruz. Ben de tam olarak nasıl olduğunu bilmiyorum. Direkt buna bas. Ne? Bu ne? Ana! Arkaya doğru bir şey gidiyor. Ben buna bastım. Aa, bir şey oluyor. Ah! Bu ne? Bulantı ne ya? Ateş koruması niye veriyorsunuz? Ateşe mi gireceğim yoksa? Yuppi. Şaka şaka, ne yuppisi? Dünya kendine yeni geliyor. Tavşan. Aşağıda tavşan var. Bura nere? Bura nere? Evet. Kağıt. Evet, başladık sana. Hastane nerede? Vallahi yakalanmalı bir şey olursa ben kesin kaybederim. %100 kaybederim. Bu ne? Kağıtları topla topla gidiyor. Ya ateş korumamız var değil. Evet, kağıtlarımız var elimizde. Aa, demir bile. Zenginiz. Bu ne? Hadi gidelim. Evet, yukarıda bir sandık var. Sanırım bu dünyadan gidiyorum. Evet, yeni bir kağıt. Evet. Şimdi biz neredeyiz? Ne yapıyoruz? Evet, blok varmış aşağımızda. Ağaçtayız. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Kötü bir şey olabilir. Tam sandığın üstüne düştük. Bu ne? Elmanın tipi değişmiş. Elma. Çok güzel bir elma. Yiyeceğim seni birazdan. Göreceksin. Oku. Evet, aynen, tamam anladık. Bu ne? Bak. Evet, bunu aşağı atalım. Lütfen aşağı atalım. Tamam. At. At. At, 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 at. Evet, sandıkta başka neyimiz var? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? İki buzumuz var. Bir sürü taşımız var. Bir meşalemiz var. Bu nasıl bir sandık? Evet. Sandığı kırmayalım. Burada kalsın. Bunu koyalım.
Evet. Şunu da koymak istiyorum. Acaba ne çıkar? Evet. Bir saniye. Evet. Evet. Bu ne? Etrafta değişik şeyler var. Değişik biyomlar var. Biyom. Biyom bizim adımız değil tabi. Benim adım Ömer. Ömer Ömer. Evet, iki fidanımız var. Fidancığımız. Bir dakika, altımızda bir var mı? Lütfen olmuş olsun. Yani bir çekil. Hı, varmış zaten. Tamam, biz bunları alırız. Ne de olsa bedava. Güzel güzel. Sopayla döveriz. Ah, ışık. Işığı kırmayacağım. Işığı kırmayın. Her yerde niye ışık var ya? Hemen ışıklandırmıyor. Hemen şu katman kayalı adaya gidelim ilk önce. O yakın gibi. Ya da şu ilerideki adaya gidelim. O daha yakın. Hangisine gidelim ya? Kafam karıştı iyice. Neyse, şu taşlarla böyle bir yolumuzu yapalım. Yol değil tabii. Evet, çok güzel. Yanmış bir taş. Şöyle. Şöyle bir koyduk. 2 koyduk. 3 koyduk. 3 koyduk. Daha da koyamadık. Koyamadık. Oyundaki bazı şeyler değişmiş sanki ya. Değişik olmuş. Anlatabildiysem tabii. Kazma özürlenmiş. Ona göre. Kazmadan korkun artık. Kazma değişik bir şeye dönüşmüş. Ay ay. Ah. Düşüyordum az kalsın. Düşüyordum. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Bismillahirrahmanirrahim. O adaya gitmek için toprak harcıyoruz. Evet. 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 Kaç blok?
Evet. 1, 2, 3, 4. Evet. Şurayı kır. Niye? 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 Bu kalması lazım. Şimdi bildiğim kadarıyla uzun yere lav, buraya su, buraya lav. Oldu. Oldu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Korktuğum bir şey var. Buraya taş koymuştuk değil mi? Neden? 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 Şimdi odunumuz da az kaldı. <sighs> Tamam, tamam, tamam. Bir dakika, bir dakika. Bunun içine hala bakmadık ya. Niye bakmadık? Öyle, hiçbir şey yok. Bunu koyalım. Bu benim arkadaşım. Elmayı yiyeceğim az sonra. Arkadaşım elma. Nasıl? Güzel güzel. Arkadaşım elma, arkadaşım elma, arkadaşım elma. Arkadaşım elma. Şaka kırma. Evet, evet. Hızlıca bir yol, bir tanecik yol. Ben hızlıca bir taş kasıp geleyim. Hadi görüşürüz. Ben kaçıp geliyorum. Evet arkadaşlar, biraz taş kasıp geldim. Yolu da tamamladım zaten. Evet, ne çıkıyor sandıktan? Bakıyoruz. Ne? Evet, örümcek ağı ne işimize yarayacaksa. Evet, tohumlarımız ve sandığımız. Aa, ileride eşek var. Arkadaşım eş, arkadaşım eş var. Arkadaşım eş. Sen ne yapıyorsun? Sen orada nasıl durdun? Sen orada nasıl durdun? Alo, sana diyorum. Ya bunun yüzünden koyun, diğer koyun, diğer koyun. Diğer koyun. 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 Koyun yok. Koyun nerede? Yok. Koyun yok. Neyse. Taş kasalım yine. Ben yine taş kasıp geliyorum hemen. Arkadaşlar biraz taş kastım.
Ama 64'te bıraktım. Neden? Daha çok istemiyorum. Evet, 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 evet. Ama niye yağmur? Vay be, vay be. Allah'ım inşallah bir şeyler olur. Ya şimdi bir tane gelecek arkamdan beni düşürecek her şeyi. Alacak kendi adamı. Diğer adada bir şey var mı? En az mı? En az. Evet. Yolumuzu yaptık. Aa güzel, XP XP. XP XP. Lav ne alaka? Lav ne için? Bu ne? Koyun eti geldi. Dur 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 dur. Yukarıda bir şey var mı? Hadi ama çıkamadık bir türlü. Bu kadar. Evet, bir tane düğme yapıyorum. Neden? Çok saçma. Evet arkadaşlar, neyse. Videomuzun sonuna gelelim. Burada bırakıyoruz. Bir dakika, bırakmadan önce. Evet, burada bırakıyoruz. Dur, geri alalım geri. Şimdi lazım olur. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Görüşürüz. Bay bay.